Allah Allah, bu Hasan Usta nerede?
Geldim yeğenim, geldim.
Tamam Hasan Usta.
Buraya buraya.
Yok Hasan Usta, sen sokarsın geri yerine. Hasan Usta.
Ya yeğenim ya, uğraştırma sana.
Geldim. Gelirken kaza yaptım ben. Bu arabayı bu arabayı bir tamir et.
Neyi var yeğenim? Sapasağlam araba.
Önüne bak bir.
Camına ne yaptın oğlum?
Kaza yaptım, kırıldı.
İyi bakalım. Ben bir test sürüşüne çıkayım hemen. Ben test sürüşüne gireyim geleyim. Ondan sonra görüşürüz. Derken çaldım senin o arabanı.
Hasan Usta ne yaptım? Geliyorum.
Gel de görüşelim. Bak burada.
Bak burada. <laughs>
Hadi gelsene oğlum.
Hayır kaçma. Geliyorum.
O araba çok yavaş, gelemezsin.
Geliyorum. Hasan Usta. Bu bardağı taşan son damlaydı.
Ya oğlum yürü Allah aşkına, yaşın kaç senin son damla oldu.
Senin yaşın kaç ihtiyar? Gel buraya.
Diyorum lan. Gel buraya.
Moruk gel buraya. Geldim.
Hadi gel. Hadi. Ee,
Arabayı altından alacağım. Arabanı da yakacağım senin.
Şuraya sapayım da beni bulamazsın. Saptım.
Geliyorum.
Tekerlek patladı olamaz. Hayır, imdat. Geliyor.
Dur bakayım.
İmdat. Arabamı çaldı.
Dur bakayım. Hasan dur. İn bakayım. İn arabadan. Hasan. Hasan Usta.
Ben gidiyorum. <laughs> Bu teker neden patladı ya? Keşke yapıp da kaçsaydım.
Hasan Usta.
Hayır, imdat. Ah, imdat.
Hasan Usta. Dur.
Kaçacağım.
İn.
Hayır, olamaz. Kaçacağım, yakalama beni.
Evet, otobanda gaz Yeni arabamı aldım. Kaçla gidiyormuş ona bakacağız. Bir bakalım hızlanalım. Aslında kazmadan sonra bir yemek de yiyebiliriz. Aa! Of! Araba çok kötü oldu. Of! Aa! Aa! Araba kendi kendine gidiyor. Anam!
Sesimi değiştireyim.
Bip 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 bip. Dur, Hasan'ın Hasan Usta'yı arayayım da benim yanıma bir gelsin, arabamı alsın.
Alo.
Hasan Usta, ben çok kötü kaza geçirdim. Beni arabanla almaya gelir misin? Arabayı da yapsan olur mu?
Yapma ya. Neredesin kardeşim?
Hemen sana yolluyorum.
Yolla.
Adresi gel.
Geliyorum hemen kardeşim.
Hadi hemen gel abi, kapatıyorum telefonu.
Hadi. Ha getir kendini.
Oo Hasan Usta geldin mi?
Geldim kardeşim, neyin var ya?
Hasan Usta ben...
Dur bir bakayım. Abo bariyerlere çarpmışsın kardeş. Ben bunu alayım. Sen benimkiyle gel tamirhaneye.
Tamam Hasan Usta.
Tamirhanede buluşuruz.
Tamam Hasan
Yeğenim nasıl oldu böyle ya?
Hasan Usta, arabayı yeni aldım. Hız yapıyordum. Onda da bariyerleri görmemişim. Bariyerleri çarptım. Onda da araba ters takla attı.
Ya kardeşim, ölmediğine dua et sen ya. Şu haline bir bak. Bembeyaz gömlekte sıfır kan var. Dua et Allah ölmedin.
Yo, arabanın yastığı açıldı. Açılmasaydı ölmüştüm.
Kardeşim ona güvenilir mi ya? Ben şimdi sıkıntı yok, bu arabanı yaparım hemen. Sen hiç dert etme ama bunun parası biraz fazla olur. Haberin olsun.
Ne olursa olsun da şu arabayı bir yap ya.
Babayın arabası mıydı?
Yok, yeni aldım kendi arabam.
Ha, iyi yapayım kardeşim. Ama sen şu arabayı biraz daha öne getirirsen olur be.
Dur ben şu araya sokayım da arabayı.
Yapayım bari. Başka araban var mı?
Var var.
Ne kadar, kaç tane araban var yeğenim?
İki üç tane mi ne var?
Ee, sen durdur da ben bir şunu geleyim hemen. Ne yapacağım? Kardeşim ben hemen yapıp geliyorum.
Tamam Hasan Usta, ben de.
Şu zaten ön tarafta bir sıkıntı varmış. Onu bir düzelteyim. Çok sürmez. Hava yastığı korumuş zaten.
Kaç dakika sürer?
Ne dakikası oğlum? on saate. Ya sen yarın akşam gel.
Tamam. Hasan Usta bana bir araba verebilecek mi?
Gel koçum getireyim gel. Beni takip et.
Tamam.
Tişörtüm nasıl? Yeni aldım.
Güzelmiş. Kaça?
Vallahi çaldım birinde. Bak benim burada eski bir Eşref Tek arabası var. Sen bunu al. Yarın gelirsin sen. Ben hallederim. Yanında da şöyle bir e, otuz bin lira götürsen yeter.
Tamam Hasan amca.
Hadi yeğenim, Allah'a emanet.
Hadi Allah'a emanet. Görüşürüz.
Görüşürüz yeğenim.
Oo. Bir gün geç.
Ayağıma bak.
Bir gün geçti. Ben bir Hasan Usta'nın yanına gideyim. Bizim araba olmuş mu? Geliyorum Hasan amca. Hasan, Hasan Usta'nın yanına bir gideyim. İnşallah bir araba olmuştur. Hasan Usta. Hasan Usta. Hasan Usta. Hasan Usta. Arabayı şöyle bir park edeyim. Geliyorum Hasan Usta. Usta geliyorum.
Hasan.